Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde makroda küçüktür işleminin nasıl yapılacağını gösteriyorum. Bir makro oluşturuyoruz ve ismine küçüktür diye bir makro oluşturdum. Register'larımı belirliyorum. Gene Word adresinde değer bir diyorum. İkinci bir değer oluşturuyorum. bin yüz adresinde. Bir de sonuç adresi oluşturuyorum. Da bin iki yüz adresinde. Makro bölümüne geçiyorum. Kodları yazacağım kısımda ilk etapta makro için bazı değişkenler tanımlamam gerekiyor. Onun tanımlamasını yapıyorum. D G R bir diyorum. sıfır D G R iki eşittir sıfır ve S N C eşittir sıfır. Noktalı virgülle kapatıyorum. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra register'ları, register'ların içindeki değerleri makro kısmıma alabilmem için buradaki word adreslerini okumam gerekiyor. Bu adresleri okuyabilmem için de getWord fonksiyonunu kullanmam gerekiyor. Orada da hemen tanımlamasını yapıyorum. Değer birin içindeki değeri sabit, yani L V bindeki değeri oku.
Tanımlama yapmış olduğum G D R D G R bir adresine yaz diyorum. Yukarıda tanımlama yaptığım için buradaki değere gerek yok. Eğer yukarıda bir tanımlama yapmamış olsaydım bunu da kullanacaktım. Onun için buradakini siliyorum. Aynı tanımlamayı değer iki için de yapıyorum. Burada çabuk olsun diye herhangi bir şey yapmadan direkt gene ekle diyorum. Buradaki değeri kaldırıyorum. Burada S N C eşittir D G R bir küçük D G R iki adresinden S N C değişkenine yaz diyorum. Birinci değer ikinci değerden küçükse S N C değerini konumunu bir yap diyorum. S N C değerini biraz önce L V bin adresini makroya yazdığımız gibi makrodaki değeri de L V adreslerine göndermem gerekiyor. Onun için de setWord değerini fonksiyonunu kullanıyorum. Sonuç parametre sabit olarak sıfır yazıyorum. Set value kısmına değişken diyorum ve S N C kısmını tanımlamayı yazıyorum. Buradaki sabit yazmamızdaki sebep direkt L V bin iki yüzü kullanacağımız için sıfır yazıyoruz. Eğer ki bin iki yüzden başlayıp diğer adresleri yazmış olsaydık, diğer adreslerden bir tanesini yazmış olsaydık o değeri yazmam gerekiyordu. Derleme işlemini yapıyorum. <clears throat> Derlememiz başarılı. Makro kısmını kapatıyorum ve değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz? Evet diyorum. L V bin birinci değerim. L V iki ikinci değerim.
L V bin iki yüz üçüncü değerim ya da sonuç değerim. Bu da indikatörün L V bin iki yüzün sıfırıncı konumu ve birinci konumunu gösterecek. Makroyu çalıştırabilmem için de pencere özelliklerinden zamanlayıcı kısmına geliyorum. Ekle diyorum. Pencere açıldığında tetikle. Bunun süresini sıfır nokta iki saniye yapalım. Zamanlayıcı fonksiyonu küçüktür deyip OK diyorum. Ve simülasyonu çalıştırıyorum. Birinci değer ikinci değerden küçükse sonuç değerini bir yapacak ve buradaki indikatörüm yanacak. İlk önce birinci değerimizi yazalım. Gördüğünüz gibi birinci değerim ikinci değerimden büyük olduğu için burası hala sıfır. Burayı altı yaptığımda birinci değerim ikinci değerden küçük olduğu için sonuç değerim bir ve indikatörüm yeşile döndü. İkinci değerim birinci değerden küçük olduğunda gene bu sıfıra dönüyor. V O yirmideki makro ile küçüktür işlemi bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.